Havadiskolik, anında haber, anında bilgi.
İsrail, Gazze'deki Türkiye-Filistin Dostluk Hastanesi'ni bombaladı. Gazze'deki sağlık idaresine ait Türk-Filistin Dostluk Hastanesi, İsrail savaş uçaklarının hastanenin 3. ve son katını bombalayarak ağır hasara yol açtığını duyurdu. Hastanenin 3. katında çıkan yangının kontrol altına alındığını aktardı. Bombalama, bazı elektromekanik sistemlerin bozulmasına yol açtı, hasta ve sağlık çalışanlarının hayatını tehlikeye attı diye konuştu. İsrail ordusunun hastanenin çevresini birçok kez hedef aldığını hatırlatarak işgal güçleri kanser hastalarının acılarını artırıp onları ilaçtan ve tedavi için dışarı gitmekten mahrum bırakmakla kalmadı. Aynı zamanda hastane çevresini de hedef alarak hayatlarını tehlikeye attı ifadesini kullandı. Filistin'in en büyük hastanelerinden Gazze'deki tek kanser hastanesi, Türk-Filistin Dostluk Hastanesi, Gazze şeridinin doğusunda İsrail ordusunun sabah saatlerinde karadan girip geri çekildiği bölgeye yakın bir yerde bulunuyor. Gazze şeridinde kanser hastalarının tedavi gördüğü tek hastane özelliği taşıyan Türk-Filistin Dostluk Hastanesi, Filistin'in en büyük hastanelerinden biri olarak öne çıkıyor.
Haberlerin devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.